Parka mı geldik Mira? Gel fermuarını kapatalım mı? Oynayabilirsin Mira. Mira. Ne haber kız? <laughs> Bir şey olmaz, sen git oyna bebeğim, git içeri. Hoppa, hadi koş. Ne yapıyorsun kız sen? Mira oynuyor musun? Aferin sana Mira. Bak çık oradan kayabilirsin. Bak gel bakalım merdiven var mı buradan? Gel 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 gel. Gir hadi oradan. Alttan gir. Alttan gir anneciğim. Oley. Gir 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 yavaş. Mira neredesin? Oo. <laughs> Çıkamıyor musun? Çıkamıyor musun? Elini çek abi çıksın. Öbür tarafa bak Mira, öbür tarafa bak. Gel alttan gel Mira. Bak onun içinden gir.
Kıvanç, onu çıkar oraya bak. Kızı çıkar oraya oynat. Bak onu arkada çıkar oraya. Bak
Kendi mi çıktı?
Hadi gel bakalım.
Öğrendin mi? Kendi mi çıkısın mı çıkardın?
Kendi çıktı ben.
Aa süper. Tamam çıkabiliyor musun? Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Çık, ablasının yardıma geldi. Çık bakalım çıkabiliyor musun?
Gel bir kere daha deneyelim mi? Bakalım çıkabiliyor musun?
Hadi bakalım. Çık bakalım.
Normal çorapları var, ondan çıkamıyor. Çorapsız olsa direkt çıkar.
Belki. <laughs>
Gel.
Aferin sana. <laughs> Ha gayret. Ama o. Bravo sana. Teşekkür ederiz ablası. Ay pardon amcacığım.
Yavaş. Bak küçük kız var, dikkat ediyoruz ona, tamam mı canım?
Aferin Mira'ya. 5 dakikada buna binecek mi sonra?
Evet.
Sen şimdi oyna, zaman bir dolunca sana söyleyeceğim ben. Öbür tarafa çıkabilirsin Mira. Öbür taraftan çık. Gel gel. Gel buraya bak gel.
Gel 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 gel. Gel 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 Mira gel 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 buradan buradan. Buradan çıkabilir misin? Çık bakalım buradan bak. Çık aşkım buradan. Çocuklar yavaş, çocuk var ya. Hadi kuzum çık bakalım.
Çıkamıyorum.
Öbür taraftan mı çıkacaksın? Hay. Altına gir istersen. Altına gir. Oo, tren. Çocuklar yavaş yavaş. Ha gayret Mira. Aferin. Çocuklar yavaş. Aa, Mira eve girdi. Mira şu an yok çocuklar. Mira kafanı gösterir misin bize?
Ben şimdi buradan sesli yapacağım.
Gel kafanı göster bize Mira. Yaşasın, gülümse. Mira la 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 la. Oley oley. Bak şişti. Hadi çık sen de ablanın yanına git, bak abla orada oynuyor ne güzel. Hadi gel çık hadi. Hadi oyna aşkım.
Korkuyorum.
Böyle abla yaptı bak, düzeltti. Hadi çık bakalım eve istersen.
Hava geliyor.
Yo, hava yaptı abla.
Patlamış patlamış.
Yo, abla taktı bak ipini. Burada abla bakıyor.
Şu araba bakıyor.
Hadi koş. Hadi çık kaleye. Kaleye çık anneciğim. Çık kaleye. Çık anneciğim sen. Çık anneciğim sen. Mira çıkar mısın?
Anne. Anne.
Tramboline bineceğim mi?
Ne?
Trambol. Tamam o da çıkıyor. Bekle o çıksın. Bekle abisi. Bekle Mira. Tamam. Yavaş. Bekle abisi.
Hadi oyna. Dur o çıksın bekle. Kayar bekle. Heh, sen şimdi çıkabilirsin. Hadi gel Miracığım. Aferin. Bak bunun üstüne binsene. Bunlar çok eğlenceli. Mira gülümse bana, kafanı kaldır bana gülümser misin? Mira bekle.
Canım.
Mira bana bak, bana anne. Mira. Aşkım bana bakabilir misin? Seni fotoğraf çekeyim bir kere. Bana. Tatlım. Oo, gel böyle fotoğraf çekelim sizi. Gülümse, dön öyle kafanı çevir bana gülümse. Gel bunun önüne dur. Ha gülümse şimdi. Evin içine gir istersen. Mira bana bakabilir misin? Bana poz verebilir misin bir kere? Aşkım gel bana poz ver bir kere. Bak Mickey Mouse ve ördek çok güzeller. Bunun üstüne bana bakabilir misin? Zıpla zıpla. Oyna oyna oyna. Ay ne yaptın ya?
Asel. Buraya gel.
Sen de buraya gel. Mira gel zıpla hadi, zamanımız dolacak.
Ya benim yerimde görüyorsun.
Göremiyorum ki.
Hadi Asel beni
Gel sen buraya zıpla Mira. Zıpla aşkım. Hoppala. Mira güzel mi? Hoş mu Mira?
zıplamayı biliyor mu?
Bak sana soruyor, böyle zıplamayı biliyor musun diyor.
Asel sen millete tekrar
Ay gitti gitti. <laughs>
Asel! Asel ışınlanıyoruz.
O sırada bebek olan biz.
Ay ne yapıyorsun kız sen? <laughs>
Asel bundan sonra böyle ışınlanacak.
Tekrar oley.
Aa, aa, aa. Aa, abla. Asel dur, ışınlanmadık daha. Kalk ışınlanacağız. Böyle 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 böyle.
Aa, ne yaptın kız sen?
Aa, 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 aa. Nereye geldik? Kafamı tahtaya vurdum. Tahtaya.
Süpersin.
Aa, kafam kafam. Ben gidiyorum.
Ay.
Oyuncak dünyası. Allah ekber.
<laughs> Hadi yap abla gibi yap. Bak abla nasıl yapıyor. Hoppa. Hoppa. Ay.
Bak ben artık gidiyorum.
Gel sen burada zıpla Mira. Mira. Mira gel sen burada zıpla. Zıpla zıpla oy.
Anne,
Oy oy. <laughs> Kız.
ben ayakkabılarını
La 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 la. Ne yaptın sen ya? Abla senin gibi zıplıyor bak.
Anne.
Oley.
Benim gibi yapıyor bak.
Yap hadi. Senin gibi yapıyor evet. Çok güzel. <laughs> Ay. Kız. <laughs> Bir daha zıpla. Oley. Ay. <laughs> Oh my god Mira. Hadi dolmuş süren Miracığım. Hadi gel Miracığım gidiyoruz.
Hadi. Bitti bitti. Daha biz öbür parkta da oynayacağız.
Daha büyük bir tane daha parka gidiyoruz gel. Bak doğmuş hadi gel kapatıyormuş. Hoppa.